Green Trekking Doğa Sporlarından herkese merhaba dostlar. Garmin 67 serisinden eğitim videolarımıza artık start vermeye başlayalım. Birinci bölümde cihazın açılış ekranındaki yapabileceğimiz işlemlere hemen geçelim. Cihazın ana ekranından ne gibi işlemler yapabiliyoruz? Hemen bunları göstermeye başlayalım. Evet, cihazımız şu an açık arkadaşlar. Yukarıdaki güç düğmesine bastığımızda dostlarımız, hemen şöyle gösterelim. Karşımıza böyle bir menü geliyor. Yukarıda ekranın parlaklık oranı, burada tuşları kilitli, altında etkinliğimiz var. Şu anki etkinliğimiz var. Şöyle hızlıca da kapanıyor menü. O yüzden hızlı hızlı göstermem gerekiyor. Şurada Wi-Fi, şurada Bluetooth, burada arkadaki flash, buradaki şu anki etkinlik kaydımız, tuşları kilitleme menü ve parlaklık. Arkadaşlar şu yukarıdaki parlaklığı güç düğmesine iki kere bastığınızda yükseltip alçaltabiliyorsunuz. Aynı zamanda şu parlaklığı bakın şu artı tuşuyla da yükseltebiliyorsunuz. Eksi tuşuyla da parlaklığını düşürebiliyorsunuz. Buradan hiking yazan bölümdeki anlık rota şu an cihaz çiziyor. Bunu durdurup kaydedip ve silebilirsiniz. Hemen tekrar güç düğmesine basalım. Alta geldiğimizde Bluetooth menüsünü aktif hale getiriyorsunuz. Onun da şuradaki Enter tuşuna bastığınızda arkadaşlar bakın şuradaki durum bölümünde cihaz şu an eşleşmiş olduğu bir cihaza bağlanıyor veyahut da eşleştirmek için menüsü hazırlanıyor. Bunu bir kapatalım. Hemen geri geldiğimizde aşağıda yine Wi-Fi bölümü var. Aynı şekilde bunu evinizdeki Wi-Fi ağına veya da telefonunuza bağlayabilirsiniz. Bu da harita cihaza direkt cihazın içinden harita yüklemenize olanak sağlıyor ki ben bunu çok tavsiye etmiyorum. Bilgisayar üzerinden yüklemek daha kolay oluyor. Hemen bunu kapatalım. Şurada arkadaşlar flash bölümümüz var. Arkada cihazın arka tarafında bir flash var. Hem SOS hem de geceliğin bir eşyamızı bulmak için veyahut da karanlıkta kullanabileceğimiz bir flash'ımız var. Onu da Enter tuşuna bastığınızda şöyle gösterelim. Bakın arkadaki flash yanıyor arkadaşlar. Bunu SOS modunda da kullanabilirsiniz. Onu da tabii ki eğitim bölümlerinden göstererek devam edeceğim. Aynı şekilde tuşları kilitle bölümü var arkadaşlar. Buraya Enter'a bastığınızda bakın şimdi şöyle bir şey yapın. Böyle bir menü geliyor. Bunu da yukarıdaki güç düğmesine bastığınızda tuşlarımız açılıyor. Ben şimdi buna basalım. Evet, şu an tuşlarımız açıldı arkadaşlar. Ana bölümde yapabileceğiniz işlemler bunlar. Şimdi sırayla eğitim videolarımıza bu şekilde devam edelim.